Journey to face the unknown and ponder the question.
Evet tamam, on dört zibilyonda milyar kere milyonda bir ihtimal olduğundan ve bunun da Tony'nin taşları kullanmasından geçtiğini artık Sağır Sultan bile duydu biliyor. Ancak Endgame muharebesinde eldiveni bayrak yarışı gibi oradan oraya gezdirdiklerini görüp piyangonun da sonunda çok sevdiğimiz canımız ciğerimiz Tony'ye patladığını izleyince ister istemez insan bir soruyor. Lan bu adam insan formuyla cesaret edip bunu yapabiliyorken siz götümün süperleri kaptanları Marvel'ları ne bok ediyorsunuz diye. Ki sonrasında karşımıza çıkan senaryo illaki Tony'nin ölmesi gerektiğini tam olarak bize göstermedi. Ancak ileride çıkacak olan yapımlarda bunun cevabını elbet bir noktada vereceklerini de düşünüyorum. Şimdi taşları o kadar kahramanı kullandırtmışken bizim egomanyetik dostumuz bu işe el atması olmazdı. Sizden gelen yorumlar içerisinde hem doktor taşları kullansa hem de zaman taşını vermeseydi ne olurdu tarzında istekler çok olduğundan her iki durumda şöyle bir konuşalım istedik. Ama bu sefer iyilik meleğinden çıkıp biraz daha what if'e yakın bir senaryo üzerinden gideceğiz. Ama bayağı da saçmalayacağız, haberiniz olsun. Neyse neyse hadi gelin ilk önce Doctor Strange zaman taşını vermemiş olsaydı ne olurdu bir ona bakalım. Siz de bu arada bir abone ol tuşuna uğrayın, ne bileyim videoyu falan beğenin. Takılın kafanıza göre işte. Evet, garip grup şekillere girip milyonlarca seçeneği görmüş olan dostumuz Thanos demir adamı öldürmesin diye bırak zaman taşını gider Vision'ın kafasından diğer taşı kendi elleriyle söküp Thanos'a verirdi. Peki ya şöyle bir Yeşilçam sahnesi görmüş olsaydık ne olurdu? Star-Lord'un yapmış olduğu andavallıktan sonra Thanos bizimkileri güzelinden bir haşamat etmişti. Ve Demir Adam kardeşimizle da sağlamından bir V S içerisindeydi. Sağdan aparkat, soldan bir demir tekme, enseden gönderilen bombalar derken anam bir baktık ki bizim Thanos'un kanı akabiliyormuş. Ki bu duruma sinirlenen Thanos abimiz saldırılarını şiddetlendirip Tony'yi bir şamar olanına çeviriyor. Ve hiç beklemeden Demir Adam'ın kafasına doğru bir milyon tane bozukadan daha güçlü olan eldiveni tutup tak headshot'ı çakıyor. Ve kafamızda Goodbye My Love şarkısı çalarken Tony Stark'a elveda etmiş oluyoruz. Heh, işte tam bu esnada olasılıkların da farkında olan Doctor Strange anca kendisine gelebilmiş ki savaş meydanına geldiğinde çılgına dönüyor. Ve Star-Lord'la birlikte Tony'nin cansız bedenini gören örümcek adamın da gözünü bir anda kan bürüyor. Ve ardı ardına bütün ekip ellerinden gelenden çok daha fazlasıyla Thanos'a saldırmaya başlıyor. Ancak Thanos'un da eli armut toplamıyor. Kolayca bütün saldırıları savurabiliyor. Ve evet, akıllara gelen diğer bir soru: zaman döngüsü. Doctor Strange Dormammu'da yaptığı hareketin aynısını Thanos'ta deniyor ve Thanos'la birlikte zaman döngüsünün içerisine giriyor. Şimdi buradaki olayı hepiniz biliyorsunuz. Ancak şunu unutmamak lazım. Zaman döngüsüne sadece Thanos değil, aynı zamanda Doktor da girmiş oluyor. Ve sabırı konusunda o kadar yıl boyunca plan yapan bir manyağı düşünürsek Thanos'un keyfi yerinde. Ve şöyle de bir durum var. Elinde taşlar olan Thanos Bu döngüyü kırabilir de. Yani görmediğimiz için kesinlikle kıramaz diyemiyoruz. Ki bizlere şu zamana kadar Tesseract dışındaki taşlarla alakalı öyle çok da bilgi gösterilmedi. Tabi çizgi romanı açsak yapamadıkları şey yok. Her neyse, Dormammu'dan güzel bir anlaşma koparmayı başaran Strange, Thanos'la bayağı zorlanıyor ve sonuç olarak bir günlük yas ilan edip iki tarafın da çekilmesine karar veriliyor. E baştan bir uyarmıştım ama sağlamından saçmalayacağız diye. Hemen ardından bizimkiler ayakları götlerine çarpa çarpa dünyaya kaçıyorlar ki gelecek olan felakete karşı hazırlık yapabilsinler. Fakat aralarında doktor tik bir vaziyette. Çünkü çoktan kaybettiklerini biliyor ama kimseye bu durumu çaktırmıyor. Sırf umutlarını kaybetmesinler diye. Geri döndüklerinde dünyadaki Avengers ekibi Tony'nin öldüğünü duyunca gözleri yaşlı bir biçimde canla başla hazırlıklarını yapmaya başlıyor. Peter Parker da bu esnada Tony'nin kaybından dolayı yıkık bir vaziyette başıboş bir biçimde hareket ederken bir anda karşısına Mısır tanrısı Khonshu'dan gücünü alan Moon Knight'la alakalı bilgiler çıkıyor. Bak sen şu Allah'ın işine. Neyse ki bu dostumuzun bir nevi dünya üzerindeki avatarı olduğu tanrının güçlerini tam olarak alabildiğinde ölüleri diriltme gibi bir özelliği de varmış. Ve Peter hemen koşaraktan Doktor Strange'in yanına gidiyor. Evet bak bu sahne hiç de öyle yabancı gelmedi. Doctor Strange Peter'ın anlattıklarını dinleyince anında o tek olasılık aklına geliyor. Ve böyle bir hilenin işlerine yarayabileceğini düşünerekten hemen Moon Knight'ı buluyorlar. Dolunay'ı falan bekliyorlar derken buralara bir hızlı geçelim. Çünkü Thanos gibi bir felaket geldi gelecek. Ve Thanos'un yaptıkları göya Mısır tanrısı olan Khonshu'nun da işine gelmiyormuş. Ki bu yüzden tüm gücüyle yüklenerekten çok sevdiğimiz Tony Stark'a ait olan bedenin kanlı canlı bir biçimde karşımıza gelmesini sağlıyor. İlk başta etrafında dönen olaylara anlam veremeyen Stark hiç bozuntuya vermeden olaya adapte olup Thanos'a karşı hazırlık yapabilmek için laboratuvarına çekiliyor. Ki Bruce bir süre sonra Tony'yi ziyaret edip yaptıklarını görünce dehşete kapılıyor. Çünkü meğersem geri dönen Tony Stark bizim Tony'miz değilmiş. Onun kötü niyetli olan varyantıymış. Ve Osborn'un içindeki yeşil cin gibi kimseye fark ettirmeden hazırlıklarını yapmaya başlamış. Yani Bruce iş işten çoktan geçmişken olanları fark ediyor. Ki Tony kendi kostümünü güçlendirirken bir yandan da Ultron'u tekrardan piyasaya çıkartmış bile. Ve ilk hedefleri de Vision. Tam bu esnada Thanos da dünyaya saldırısını gerçekleştirmeye başlamış. Bruce diğerlerine durumu açıklamaya çalışırken Tony ve yardakçısı Ultron Vision'ı ablukaya almayı da başarıyor. Yani bir yanda savaş, bir yanda Bruce'un gerçekleri anlatma çabası, diğer yandaysa Ultron artı Demir Adam versus Vision kapışması. Ya bir çay molası falan mı versek? Bu kadar saçmalamak bir tık yordu gibi. Ama çok da heyecanlı yerdeyiz. O yüzden hadi durmadan devam edelim.
Vision'ı etkisiz hale getiren Demir Adam ve Ultron zihin taşını alıyor ki Tony yeni kostümü tam da bu taşa göre hazırlamış ve bir anda gücü inanılmaz derecede artıyor. Ve hemen Doktor Strange'in ensesinde bitiyorlar. Thanos sağ olsun o kadar güzel dikkat dağıtıyor ki bundan yararlanıp Strange'i de bertaraf edip zaman taşını alıyorlar. İki taşın da sahibi olan Tony pazarlık yapmak için Thanos'un yanına giderken ki amacı tamamen onu öldürüp tüm taşlara sahip olmak, tam bu esnada soykırımcıların kralı Ultron'un aslında en başından beri kendi için planlamış olduğu olayın içerisinde olduğunu öğreniyor. Demir Adam'ın direkt kıyafetini ele geçiren Ultron onu bir nevi kölesi gibi yanına alıp Thanos'un içinden geçiyorlar. Ve altı taşın sahibi olup ölü olan Vision'ın da bedenini de kullanaraktan Ultron tüm evreni bir anda yok ediyor ve mutlu son. Evet, demek ki neymiş? O tek olasılığa öyle hile hurda karıştırmak olayı kurtaramıyormuş. Neyse, o değil de bayağı güzel saçmaladık. Gün geçtikçe bu konsepti daha da geliştirmeye çalışacağız. Şimdi bu videoda sadece Doktor Strange'in zaman taşını vermemesini konuştuk ki zaman taşlarını kullandığı versiyonu fazla da kafa karışıklığı olmasın diye ikinci parta sakladık. Peki sizce doktorumuz zaman taşını Thanos'a vermemiş olsaydı daha başka ne olurdu? Yorumlarda yağdırın gelsin. Ekstra olarak ya böyle olsaydı başlığı altında görmek istediğiniz konuları da yazmayı unutmayın. Çünkü bu videomuzu birçok dostumuz bizlerden istediği için hazırladık. O yüzden hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Ve bence bir abone oluşunu hak ettik be. Düşünsenize, biz olmasaydık kim bu kadar boşu yapacaktı? Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın. Daha da önemlisi sağlıkla kalın.